Merhaba arkadaşlar. Bu videoda TwinSpace'e bir haritanın nasıl ekleneceğini, daha sonra TwinSpace'te eklenmiş olan bir haritaya nasıl kendi okulumuza ekleyeceğimizi göstereceğim. Öncelikle bir Google hesabınız olması gerekiyor. Google hesabınızdan sonra buraya Google Maps yazıyorsunuz. Çıkan ilk sayfaya giriyoruz. Şurada sol taraftaki üç çizgiye tıklayalım. Burada yerleriniz bölümü var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra buradaki haritalar bölümüne tıklıyoruz. Burada daha önceki projem için oluşturduğum haritayı görüyorsunuz. Buraya harita oluşturun bölümüne basıyoruz. Yeni bir tane harita oluşturmak için. Şimdi karşımıza boş bir harita geliyor. Burada adsız harita yazan yere tıklayalım. Karışmaması için bu haritaya bir isim verelim. Ee, ben öğretirken öğreniyorum projesi için bu haritayı oluşturacağım. Öğretirken öğreniyorum. Açıklamada Etwinning projesi için harita. Kaydet dedik. Ee, daha sonra burada kendim okulumuzu böyle arayarak da bulabiliriz. Eğer daha önceden buraya eklenmişse şurada arayarak bulabiliriz kendi okulumuzu. Mesela benimki bu. Buraya haritaya ekle diyorum. Gördüğünüz gibi buraya ekledi. Daha sonra e, şunu kaldır diyelim. Tam o adrese gerek yok. E, şuradaki düzenle bölümüne basalım. E, benim okulumun ismi orada e, ilkokul olarak geçiyor ama benimki ortaokul. Şuraya açıklamaya da kendi ismimizi yazalım. Çünkü gelen e, o haritaya bakacak olan kişi hani sadece okul ismini görür ama bunun kime ait olduğunu bilmeyeceğinden dolayı açıklamaya da kendi ismimizi yazıyoruz. Kaydet dedik. Ee, sonra bunun şeklini değiştirelim. Şöyle okul e, şekli olsun. Rengini de değiştirelim ayırt edici şekilde. Turuncu yaptım gördüğünüz gibi.
Evet. Buradan çarpıya bastık. Şimdi okulumuzu e, bu harita üzerinde e, gösterdik. Daha sonra yapmamız gereken şey şuradaki paylaş butonuna basmak. Bunu sadece kendimiz e, görüyoruz. Herkesin görebilmesi için bağlantıyı bilen herkes olarak değiştir. Buraya tıklıyoruz. Ee, daha sonra tamamlandı diyoruz. Evet, şimdi herkese açtık bu haritayı. Şimdi TwinSpace'e nasıl ekleyeceğimizi göstereyim. Ön izlemeye tıkladığımızda burada paylaş butonu var. Paylaş butonuna basıyoruz. Siteme yerleştir diyoruz. Şuradaki linki alacaksınız arkadaşlar. Şu linki kopyalıyoruz. Evet, kopyaladık. Şimdi kendi twinspace sayfamıza gidiyoruz. Bu proje için yapmıştım. Sayfalar bölümü. Bunun için ayrıca bir sayfa eklemeniz gerekiyor TwinSpace'inize. Harita. Burada düzenle var gördüğünüz gibi. Düzenleye bastık. Aşağı indiğimizde bu sayfaya içerik ekle var. Buraya tıklıyoruz. Şu sekme frame ekleme. Buna tıklıyoruz. Sonra kopyaladığımız linki buraya yapıştırıyoruz ve tamam diyoruz. Sonra teslim et diyoruz. Gördüğünüz gibi sayfaya eklenmiş oldu. Ee, bu kurucunun yapması gereken bir şey ve bir kerelik olan bir şey. Daha sonra ortaklar bu sayfaya girdikten sonra kendi okuluna eklemesi gerekiyor. Hemen onu da göstereyim. Şimdi sayfalar bölümüne girdi. Ortaklar. Buraya haritalara tıkladı. Şu büyütme e, sekmesine basacaksınız arkadaşlar. Büyütme sekmesine bastıktan sonra burada e, siz düzenleye basacaksınız. Çünkü düzenlemeye açık yaptık daha demin. Herkes düzenleyebilir. E, daha sonra buraya kendi okulumuzu yapıyoruz. Aratalım. Nihat Suzan Sipahi Anaokulu olsun mesela.
Bakın, haritaya ekle diyoruz. Yine aynı şekilde ortaklar bunu yapacak. Ee, şunu kaldır diyoruz. Bu adresi yazmaya gerek yok. Onun yerine biz şuraya kendi ismimizi yazacağız. Yine örnek olarak yaptığım için kendi ismimi yazayım. Kaydet dedim. Yine istersek şeklini değiştirebiliriz. Rengini değiştirdik. Bu kadar. Ee, bu kendi okulumuz şimdi buraya eklendi. Başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Buradan mesela bunu kapattığımızda sayfayı yeniledikten sonra okulumuzun eklendiğini görüyoruz. Ee, bu bir dakikayı fazla aşmıyor. Bir dakika boyunca kendi sayfanızı yenilerseniz okulunuzun burada olmuş olduğunu görürsünüz. Haritanın eklenmesi bu şekilde arkadaşlar. Ee, ilk başta kurucular kendisi kendi sayfalarına bu frame'i ekliyorlar. Daha sonra yine anlattığım gibi ortaklar kendi okullarını bu şekilde eklenmesi gerekiyor. Ee, Telegram grubumuzdan haberi olmayanlar için açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Ee, oraya katılarak Etwinning hakkında bilmeniz gerekenleri öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Böylelikle yeni eklenen videolar olduğunda size bildirim gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.